Yeşil alanları şehrin dışına değil, şehrin merkezine millet bahçeleriyle.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum önümüzdeki ay itibarıyla seksen bir ilde sosyal konut projesini başlatacaklarını bildirdi.
İnşallah önümüzdeki ay itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize müjdeleyeceği e, Cumhuriyet tarihinin e, en büyük sosyal konut projesini seksen bir ilimizde başlatıyor olacağız.
Ankara Pursaklar'da Türk İş yetmişinci Yıl Hatıra Ormanı ilk fidan dikim törenine katılan Bakan Kurum, yakın zamanda başlayacak olan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Dünyada değerli arkadaşlar eşi benzeri olmayan bir projedir bu. E, yirmi yılda e, gidin bakın hiçbir ülke vatandaşına, milletine, dar gelirli vatandaşına yirmi yılda bir milyon yüz bin konut yapıp teslim edememiştir. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunun en önemli örneğini işte bu yirmi yıllık süreçte göstermiştir. Ee, ve vatandaşlarımızdan gelen talep doğrultusunda da Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini önümüzdeki ay itibariyle açıklayacağız. Gerek altyapılı e, arsa ile, gerek yapacağımız sosyal konutlarla, gerekse şehirlerimizde istihdamı, üretimi, yatırımı arttıracak sanayi alanlarıyla birlikte bu projeyi müjdeleyeceğiz. Vatandaşımızla Sayın Cumhurbaşkanımız paylaşacak ve e, iki bin yirmi üçe giderken e, aynı yirmi yıl önce yapmış, yirmi yıldır yapmış olduğumuz gibi yeni projelerimizi şehirlerimize, vatandaşımıza kazandıracağız. Vatandaşımız da kira öder gibi e, taksitlerini ödemek suretiyle ev sahibi olabilecekler.
Sosyal konutların içinde cami, okul, yeşil alanların olacağını aktaran Kurum sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu çerçevede aslında konutlarımızı yaptığımız alanlarla yüzde ellisini yeşil alanlara terk ediyoruz. İçinde sosyal donatıları var, yeşil alanları var, camileri var, okulları var ve aslında medeniyetimizin bize tarif ettiği şehirleşme modelini seksen bir ilimizde yaygın bir şekilde sürdürüyor olacağız.